Güneş çizgisi şans çizgisidir arkadaşlar. Şuralardan yer alan çizgimiz güneş çizgisidir. Bakın bu çizginin düz ve uzun gelebilmesi aynı zamanda çok güzel başarıları ifade ederken arkadaşlar bu çizginin kısa olması bazı başarısızlıkları ifade eder. İşte insan bu çizgilerden, kader çizgisinden ve şuradaki sıhhat çizgilerinden baştan aşağı çözümlenir. Yine elimizdeki tepeler Jüpiter, bakın çok önemli. Jüpiter neydi arkadaşlar? Liderlik, yöneticilik ve tutkularımız. Orta parmak Satürn, yöneticilik, maddi konudaki kısmetlerimiz, üzüntülerimizi ifade eden önemli bir yapıydı. Apollon tepesi ise özellikle şöhreti ifade eder. Apollon yüzük parmağının altı. Bu insanlar daha çok zeka, maharet işlerini çok iyi yürütürler buradaki tepeler yüksekse. Merkür iletişim becerileri, kurnazlık, toplumda sevilen, sayılan bir insan olabilmeyi de ifade edebilmektedir.